Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuncay Baba. Bugün de sizlerle birlikte Adopt Me serimize devam ediyoruz. Yine yanımda her zaman gibi Osman, Efe, ondan sonra Yakup, sonra Mera, Asil. İkramiye kimdi lan?
İkramiyi tanımıyorum.
İkramiye kimdi?
İkramiye ismini chat yaz kanka.
İkramiye kimdi abi, yazar mısın İkramiye? Çocuğun ismi, evet kanka, İkramiye'nin ismi kare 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 kareymiş.
Toprak. Toprak galiba. <laughs>
Memnun olduk İkramiye. Neyse ben İkramiye diyeyim bari. Bugün çok güzel bir şey olacak. Snowwalk'larımız vardı. Onlara bugün neon yapacağız yine. Ondan sonra ne yapacağız Yakup?
Ondan sonra abi Frost Fury alacağız marketten.
Evet.
Gidip 4 tane Frost Fury alacağız. Hatta alabiliyorsak 5 tane alacağız.
Vallahi alabiliyorsak 8 tane Frost Fury alacağız. Çünkü mega yapacağız. Belki TR'nin var ya, size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Adopt Me'de TR'de ilk Frost Fury'dan mega'yı belki biz yapacağız. Bu ilk olacak ama. Bu arada Neon'umuz burada.
İnşallah.
Yakup bir getirir misin bize Neon'umuzu? Bak Neon'umuz burada arkadaşlar.
Getireyim abi.
Neon Frost Fury burada. Çok güzel parlıyor.
Şu an dry.
Bu çok renkli olacak. Bunu mega yaparsak var ya, ilk biz yapmış olacağız. Düşüncemiz böyle bir şey.
Aynen öyle.
Olacaksa çok güzel bir şey olacak. Kanka petleri alayım.
Al abi.
Ondan sonra şeye gidelim.
Bu arada bir dahaki videoda Neon Snow Oval yapacağız. Şu Snow Oval'ı alayım.
Aynen. Kitsune kitsune.
Ay küsüne değil abi. Snow Oval'lar.
Hayır, yine mi Snowball'lar var?
Bakın. Evet. Ya pardon.
Yine Snowball varmış arkadaşlar.
Evet abi. Snow Oval. Snow Oval olmadı da.
Hayırlısı bakalım. Biz çok heyecanlıyız. Yine Frost'u yapmıştı, Neon yapmıştık yani. Çok mutlu olmuştuk. Snowball'ları da yapacağız şimdi.
Bunlar biterler.
Kanka Kitsune'leri de veriyorsun sen bana.
Bu arada ikramiye önden ben arkadan yapıyorum.
Ver abi onlar ileride onlar.
Kitsune'yi de mi yapacağız?
Abi küsüne 2 tane kaldı. Osman Efe öbürünü kasarsa küsüneyi de yaparız bir dahaki videoda.
Tamam.
Oo bak iyi hatırlattın, küsünü çöp atmıştım ben.
Tamam, sıkıntı yok.
Ha iyi. Git al onu.
Aa, Yakup senin normal petin var mı?
<laughs>
Kendine ait.
Abi gösterebilirim abi. Ben pek
Yok normal hani,
Yani
zenginim.
he tamam anladım da. Osman sende var mı?
ben hiçbir şey yok abi.
<laughs>
Sen tabii canım, Osman'da var arkadaş, hiçbir şey yok, kesin yok.
Bak abi petlerimi göstereyim.
Tuncay abi vallahi yok. Bir tek Snowfall'um var.
Petlere bak. Tweet.
Ben oyunu bırakacağım diye petimi şeye verdim, Yakup'a verdim.
He doğru aynen, petlerini şimdi Yakup petlerini görüyoruz.
Bak,
Bu arada dediğim gibi arkadaşlar Snowball çekilişimiz
<laughs> bak abi.
Yakup Snowfall'umu alayım.
olacak.
Yakup Snowfall'umu alayım.
4 kişiye Snowball vereceğiz. Bilginiz olsun. Çekilişimiz de belki ikinci ya da üçüncü videonun şeyde olabilir arkadaşlar. Frost Fury'yi mega yapacağımız zaman çekiliş yapabilirim. Haberiniz olsun. Adam zengin abi, bak Griffin, Golden Griffin'i var adamın. Bak Golden şeyi var yani.
Tuncay abi biz.
Hadi abi gidelim neon yapmaya gidelim hadi.
Tuncay abi golden değil yani. Golden. Tuncay abi nasıl?
Heh, hadi gidelim abi.
Neon mu? Neyi neon yapacağız? Şu an neon yapacağız.
Ne şey abi, Snowball diye neon yapacağız.
<laughs> Snow Neon yapamıyoruz.
Niye?
Hayır abi, Snow Oval daha bitmedi. Teen'de baksana. Bir tanesi bende Teen'de.
He doğru doğru doğru. Bugün yapamıyoruz değil mi?
Bugün PTGG kapışması yapmayacak mıydık?
Bunu akşam aynen.
Ben bugün EGG kapışması yapacağız diye geldim.
Hadi abi Frost Fury almaya gidelim.
Bugün kazanmak için geldim.
Frost Fury. Frost Fury.
Harbi Frost Fury'ler almaya gidelim.
<laughs> Hadi abi gidelim.
Hadi gel gel. Hadi tamam Frost Fury. Bugün ne yapamıyormuşuz?
Hadi gidelim.
Sağlık olsun. Frost Aynen.
Bir dahaki video inşallah iki
Tuncay abi.
Abi şuraya bir tren çıkartın da trene binek de gidek ya bari.
tane Legendary getireyim sonra. Ben çıkarayım abi.
Tuncay abi var ya, tren çıkartırsan sana vereceğim abi.
Heh.
Tren çıkartırsan sana vereceğim.
Vallahi tren çıkarsan bana vereceğim lan, söz mü?
Söz.
Hadi trene binin gençler. Hadi kalkıyor tren.
Bir yolcu kalmasın.
Beni bekle. Tren beni bekle.
Top kapı, top kapı.
Topkapı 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 Aksaray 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 Aksaray.
Top kapı.
<laughs>
Bak. <laughs>
Pezo beni bekle Pezo. Yarışıyor mu?
Oğlum tren uçtu lan. Lan tren çarptı lan. <clears throat> Gel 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 gel.
Kaza yaptık.
Efe binmedi trene. Efe tren kaçtı yavrum, haberin olsun.
Oyda!
Para diyor.
<laughs> Abi
Oğlum gelin arabası mı lan bu, para istiyor manyak. Çek lan arabayı. <laughs> Ya adam bak para diyor ya. Gelin arabası mı oğlum bu?
sıkı abi tren soygunu yaptı.
Arkadaşlar arkadaşlar trenin içinden geçtik şu an. Köprüde savaşıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Tren soygunu yapıldı.
Adam para diyor ya. Ne parası oğlum bu araba şey mi? Gelin arabası mı tren?
Tuncay abi teşekkür ederim.
Şunu da bak abi.
Oğlum şu Kitsune kimin lan?
Oo.
Kafayı yemiş ağaçta kendini sevişiyor bir şey yapıyor.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Tuncay abi delini kitu ama
Lan.
<laughs> Konuşamaz lan çocuk.
Hadi son abi. Uçuyorum ben.
Hadi gidelim. Hadi Frost Fury'lerimizi almaya gidelim abi.
geliyorum.
Gel gel. 8 tane Frost Fury alsam 8, 9, 10, 11, 12.
Açılın.
4 tane abi, 4 tane eksik kalıyor ya.
Ya
Tuncay abi 8 tane al, 4'ünü bana, 4'ünü Yakup'a ver.
Ben de kasayım la.
sana yok. Bir dakika abi.
Sen bok kafan.
<laughs> Osman Efe'ye ver.
Aa bir dakika dur. Bende bir tane boşta Kitsune var.
<laughs> Osman Efe.
Ten olacak. Onu bitireyim de bari o da bitsin. Bende bir tane Kitsune var fazladan. Çocuğun biri verdi.
Tamam abi, tamam Tuncay. Tuncay abi o tinse onu bana versene. Sen bunu al.
Niye?
Bu neyin borna kasmanız daha kolay olur.
Ya. Tamam tamam abi onu Nimborn'u bana ver. Teen'i işte pardon ya. Osman. Kanka sen Nimborn'u bana ver. Osman işte Tuncay abi de sana şey versin. Teen'i versin.
Yok ben Tuncay abiye bunu vereceğim. Tuncay abi bana tini verecek. En mantıklısı bu.
Ah dur dur. Kaç Robux gidiyor? Alıyor. Abo. Robux'lar GG.
Şu an üçüncüyü aldı, dördüncüyü alacak. Dördüncüyü aldı.
4000 gitti mi Tuncay abi? Kaç bin gitti?
Ne 4000 oğlum? 5000 küsür gidiyor şu an. 5600 gidebilir yani.
Allah diyor.
Aynen, bakayım kaç tane almışım abi.
<laughs>
Hemen sayıyorum abi. 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane şey aldım. Frost Fury aldım arkadaşlar. Gözlerinizin önünde.
Şu an 3 tane neon yapabiliyoruz.
Bu arada inşallah bunda 8 tane, aynen 8 tane Frost Fury aldım.
8 tane pardon. <laughs>
Bunlar bizi bayağı bir uğraştıracak ama emeğimizin karşılığında bunu mega yaparsak ben gerçekten çok çok güzel bir şey olacağını tahmin ediyorum. Yani bu var ya, bunu harbiden gerçekte TR'de tek biz yapacağız herhalde bunu.
İnşallah yaparız.
Biz kafaya koyduk bunu. Çünkü biz kimsede görmedik mega bu şu ana kadar. Arkadaşlar gören de var mı bilmiyorum eğer. Şu an gördüğünüz gibi 8 tane Frost Fury aldım. Yani 5000, bakayım abi, 5000 kaç Robux'um vardı?
Ya bana şundan alsana.
5700 Robux'um vardı. Tekrardan bakıyorum. 162 kaldı. 5000 5600 Robux girdi bana şu an. Hayırlı işlerim olsun. Yani 5600 şimdi diyeceksiniz ki abi manyak mısın?
Hay maşallah.
Ne yapıyorsun sen? 5600'e karakter yapardın. Şunu yapardın. Ama benim dediğim gibi buradaki amacımız pet, yani kasmak. Yani Adopt Me'nin amacı zaten herhalde benim bildiğim kadarıyla pet yapıp pet kasmak. Pet hani çoğunlukla bu döngü oluyor. Hani yanlış biliyorsam da siz söyleyin. Bu arada abi şey yapalım mı ya? Uzun sürer mi? Bir şeyimiz var mı ya?
Yumurta mı?
Bir yumurta şeyimiz var mı abi?
Var abi, gel hadi gidelim.
Hadi gelin bir yumurta şeyine gidelim ya. Bence yaparız ya.
Ben bir reset çekeyim.
Evet, Sparta.
Çünkü benim karakterim 20 lira abi.
Biz kaçta kapatacaktık?
Tuncay abi.
40'ta mı kapatacaktık?
Aynen. Yetişir ya 7 dakika.
Yetişir mi? Tamam.
Yetişir abi.
Ama benim petimi kim alacak?
Adam akıllı görev yapar.
Asıl bu, ben fakirim.
Kanka bende de para yok. Bana da birisi alsın la.
Ben fakirim abi, bak benim üstüm yırtık.
Vallahi ben de fakirim kanka.
<laughs>
Neyi yırtık? Götüm mü?
Üstüm.
<laughs> Pardon kanka, özür dilerim.
Görmesin abi. Tuncay abi.
Ben ayakları.
Allah rızası için bir prosur.
Kanka sen hasta olmuşsun lan. Korona olmuşsun. Yeşil yeşil basur mu oldun? Ne oldu bugün?
Allah rızası için bir prosur.
Hangi yumurtayı alalım abi?
Allah rızası için bir prosur.
Arkadaşlar Osman'a veriyorum, inşallah kasar.
İkramiye de param yoktu.
Al kanka.
Türkiye'de param olsun.
Ama Osman'dan şüphem yok ya. Osman'a çünkü güveniyorum. Allah razı olsun, her şeyimde yardım ediyor bana.
Tuncay abi.
Sağ olsun. Teşekkür ederim bu arada.
Sen de bana şey ver abi.
Ha sen şey istiyorsun değil mi?
Ama
Ama bu ten kanka bu arada.
Arkadaşlar.
Lan bu aslında biterdi lan, ben bunu bitirdim be ya.
sen olmasa hala. Tuncay abi işte ben daha az kasıyorum. Ben senden daha çok oyundayım ya.
İyi tamam o zaman. Ha doğru, ben işte olduğum için.
Sen şimdi yayına gireceksin.
Al.
Arkadaşlar benim rekorum günde 20 saat oynadım Adopt Me'yi aralıksız.
Adam 20 saat oluyor. Ben de oynam, ben de çalışmasam ben günde 24 saat oynarım. Açarım yayını abi arkadan. Ama işte olmuyor yani.
Gel abi. Yine
Dur geliyorum da.
Tuncay abi boş
yanıma kaçarım.
Yakup istersen sen gide dur kanka.
olduğun bir gün bize atalım abi.
Birimiz hemen gelelim ya. Her birimiz oraya gitsin ya.
Ben
Bir anda ışınlanalım abi. Nasıl fikir?
Oo, yarışıyoruz abi ikramiyeyle.
Değil mi abi?
Osman kabul et.
Kabul etmem.
Zım.
Şimdi
Sen de değil mi?
Abi var.
bakacağım abi bir saniye.
Tamam sen de değil mi?
Uzun sürdü abi. Kabul etmeyecek bak. Lady kabul etti. Ben geldim abi.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim 8 tane fosforum vardı.
<laughs>
Bir tanesi nereye gitti bunun?
Nasıl? Kaç tane vardı?
8 tane Frost Fury'm vardı. 3 tane Frost Fury'm var şu an.
He?
What?
Nasıl?
<laughs> Şaka yapıyor ya.
Fazla mı verdim lan? Baksana bir Osman.
Yok Tuncay abi, 4 tane var.
Harbiden söylüyorum ya. 8 tane Frost Fury'm vardı.
Osman'a kaç tane verdin?
4.
4, 5, 6, 7. Allah Allah. Ödül nasıl oldu lan?
8 tane almadım ben.
Ne oldu? Bug'a mı girdi? Ne oldu anasını satayım?
Tuncay abi bug'a girmiş ya.
Baksana abi ya saçma.
Kerimcan'a da bug'a girdi.
Ciddi söylüyorum lan bak 8 tane Frost Fury aldım.
Kerimcan'da da
Şu zaten benim kendi Frost Fury'mdi.
O ne oluyor lan? Bug'a girdim. Gitti mi şimdi Frost Fury? 800 Robux gitti mi?
Vallahi bir tanesi yok kanka.
yok Tuncay abi ya, var var.
Nasıl yok?
Bazen bug'a giriyor.
Yok kanka nerede?
Kerimcan
Bak şu Frost Fury sayma. Bu Frost Fury benim ne yok zaten? Vallahi yok lan.
Tuncay abi bak bug'a girmişti çünkü Kerimcan da bir, geçen gün 4 tane Griffin aldı, bir bug'a girdi.
Nasıl yok?
Allah Allah. Kanka 8 tane aldım. Saydım ya lan içeride 8 tane dışarı çıktım sana verdim. Anlamadım ki.
Reset çek abi bir daha bak envantere.
Aa bu da
Kanka yine bakıyorum.
%100 bug ya. %100 bug.
1 2 bak 3 bak aynen mı kanka 3 tane Frost Fury 4 bak 8 tane saydım hatta bak 8 tane aldım dedim. Yani 8 tane aldım yani ya. Tam 8 tane parası çektim çünkü.
Bence sen şey yaptın ya Tuncay abi.
Ne?
Osman Efe'ye 5 tane mi verdin?
4 tane verdim kanka.
Vallahi 4 tane var.
4 tane verdim, bir tane de Kitsune verdim ben ona. Allah Allah.
Sende şu an kaç tane? 3 tane mi var?
3 tane var kanka. 5600 verdim ben. Yani 5 çarpı 5 çarpı 8 ne yapıyor?
Arkadaşlar. Adam be.
Yok 8 çarpı 8 çarpı bir dakika lan 8
<laughs>
4
8 8 çarpı 8 yapsanıza bir abi.
8 çarpı 8 hemen abi 64
64. Bir dakika.
6.
8 çarpı 7 yap abi.
56.
50 tamam doğru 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 doğru. Tamam ben yanlış hesaplamışım pardon. 7 tane almışım tamam tamam. Lan ben de diyorum Allah Allah.
<laughs> Adopt Me laf atacaktım.
Ama sayınca 8 tane geldi ya. Kafayı yedim abi ya.
Abi bana da 4 tane verin.
Yakup şunu trade vereyim sana kanka.
Bana da 4 tane verin. Bana 4 tane verin.
Sana 4 tane yok kanka. 3 tane var haberin olsun.
Aa, ağla ya.
Nasıl?
Neden dersen ben yanlış hesapladım abi. Allah Allah ben ama 8 çarpı Allah Allah ya.
Sende kaç tane var şu an pet? 0 mı?
Şu an bak 4'ünü ona verdim.
Frost Fury.
4, 5, 6, 7. Ben niye 8 tane saydım ya?
Abi 2 tanesini sen alsana. 2 tanesi sende dursun.
Bende zaten şey var. Kitsune var kanka bunu kasacağım.
Osman o kadar aktif birisi değil ki Adopt Me'de.
Valla değilse alırsın kanka ne yapayım.
Ya
Ama aktif olur ya benim için ya.
<laughs> Osman.
Osman benim için aktif ol ya kanka. Şunu bir ilk biz yapalım be kanka.
olur mu abi?
Ne diyorsun?
Senin için ölürüm.
Valla gençler bir ilk bak şu bir ilki biz başarırsak ben çok güzel bir şeyler olacağını tahmin ediyorum.
Osman bana Newborn ne var?
Tuncay abi şu dünkü Frost Dragon'u alsaydık var ya.
Abi sıkı çalışırsak abi ya 5 kişi böyle benim gibi oynasa direkt bitiririz zaten ya.
Aynen bitiririz de. Snowbolt'lar bitti zaten.
Tuncay abi.
Son bir tane Snowbolt'umuz olsaydı bugün mega olsaydı çok güzel olurdu. Maalesef bir tanesi yarıda olduğu için.
Mega. Mega.
Ama yarın belki ya da bir
Mega.
Abi böyle.
gün sonra yaparız.
Bak böyle kaldı.
Bak adam bitirmiş abi, çok az kalmış. Bitiririz inşallah. İstersen tamam sen de dursun ya da ya <laughs> boş ver. Ben Kitsune'yi kasayım bari.
Ya benim canlı dersim olmasa Tuncay abi ben şu anda 7/24 oyun oynarım da.
Ben
Canlı derslerim bazen erken yatıyorum oluyor.
Anladım anladım, sıkıntı yok. Bence abi hepiniz ortaya gelin.
Erken yattığımda.
EGG yetişmeyecek çünkü.
toplanalım.
Abi EGG
EGG
Biliyoruz.
videosunu da bizim
yarın ya da bir gün çekeriz.
Oturalım mı abi ya?
EGG'yi de bizim kanalda yapalım.
Aynen olur. EGG ile sizin şeyde yaparız. Mantıklı olur. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp yorumlarınızı her zaman dediğim gibi bekliyorum. Dediğim gibi biz Frost Fury'yi mega yapacağız.
Tuncay abi, Tuncay abi videoyu kapatma.
He? Ne?
Tamam abi kapatabilirsin, vazgeçtim.
Biz ha şunu mu açacağım?
Şunları açacaktım da açtım.
Bir tane de bana alsana lan Yakup varsa para.
Allah be.
Bir tane de bana Legendary alabil şu kutudan bana alabilen var mı be?
Çıktı.
Şu, bir baba yiğit var mı şundan alabilecek?
Allah'ım abi. Ah yazık gariban yani.
Tuncay abi.
İkramiye de, ikramiye de, ikramiye de.
Bana da. Oh artık param kalmadı. Al abi aç.
Yakup ben açayım mı lan?
Ah!
Yakup açayım, balon çıkacak. Seyret Rezal. Aa, ondan bende var mı lan? Bakayım lan.
Abi ya. Bir tane daha açayım mı?
Ha bende varmış o, tamam. Bana ver lan, ben açayım lan bu sefer. Bir baba bir şansımız olsun.
İkram et. Sağ ol kardeş.
Belki şansımız olur.
Al abi tüm Robux işte parayı harcıyorum. 3500 lira harcadık o.
Tamam.
Yine.
Nereden alacağım ben bunu?
Ya niye harcıyorsun? Niye harcıyorsun?
Niye?
Bizim kanalda yapacağız.
Niye ki?
EGG yapacağız.
Arkadaşlar inşallah tren çıkar. Tren çok istiyordum.
Açarız böyle para.
Hadi bismillah.
Aç abi.
Hadi ya Allah. Bize bir gül be Allah. Ne olur be. Al işte.
Bok da çıkabilir yani.
Al, bok çıktı zaten. Ha, bak bak bak.
Al işte.
Bana
<laughs>
Bak. Bak çocuk arabası çıktı. Çocuk arabası. Gezdireceğim sizi böyle. Çocuk yapacağım bunlarla sizi. Neyse arkadaşlar.
kalmıyor.
Şu petlerimizi şöyle koyayım. Şöyle öne alayım. <laughs> İkramiye de sağda otursun.
Hadi bitirelim videoyu.
Oğlum pet arabası lan bu ikramiye.
Oha! Bir şey çıktı.
Ne çıktı? Yine ondan mı çıktı? Oğlum sen ne kadar ballısın lan.
Aa, bize çık.
Millete roket atar atarsın. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
<laughs>
Dediğim gibi mega yapmayı düşünüyoruz Frost Fury'mizi.
Yakup.
Yarın tamamlayacağım ben yarın Frost Fury'yi. 5 tane kaldı herhalde.
Yakup VS.
5 taneden sonra onları bir kasarsak, mega yaparsak ilk defa ama ilk defa TR'de Adopt Me'de Mega Frost Fury'yi biz yapacağız. Zaten 3 günüm 4 günüm ne kaldı? Yetişmez herhalde ötekiler. Bakalım ne olacak, hayırlısı. Eğer videomuzu beğenip beğendiyseniz like atıp yorumlarınızı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.
Bay bay.
Bay bay. İttirin.